Bugün şey şokta mıydı acaba? otuz tanesi otuz lira.
Ha.
Şok.
WhatsApp'a göndereceğim, YouTube'a yükleyeceğim.
Hayır, şokta da işte dediğim şey öyle. Bunun doksan tanesi şeyli herhalde.
Ko Cool Kaepernick tebrik yükleyeceğim.
Tamam. Ondan mı alayım?
He.
Tamam, o zaman ondan alayım.
Tebrik yükleyeceğim, falan yükleyeceğim. Cool Kaepernick tebrik yükleyeceğim, telefon. Telefonu vereceğim. Cool Kaepernick tebrik yükleyeceğim, telefon. Telefonu vereceğim. Cool Kaepernick tebrik yükleyeceğim. Age age. What's up, what's up ke? Cool Kaepernick tebrik yükleyeceğim, telefon. Telefonu vereceğim. Telefonu vereceğim. Age age. What's up, what's up ke?
Telefonum yok.
Cool Kaepernick tebrik yükleyeceğim, telefon.
Attım. İş yerinde unuttum. Aseslikte unuttum.
Telefonu vereceğim.
Aseslikte unuttum. Yok.
Age age. What's up, what's up ke? Cool Kaepernick tebrik yükleyeceğim, telefon.
Unuttum. Unuttum. Yok.
Telefonu vereceğim.
Hı hı, vereceğim. Olunca vereceğim.
Yurtta kalmaya devam ederdin. İstemiyorum. İstemiyorum. Ben bu yurtta bir dört yıl daha kalmak istemiyorum. Ben bir dört yıl daha okumak istemiyorum. Sen neden beni anlamıyorsun?